Fenerbahçe'nin yeni transferi. 18 yaşına basar basmaz formayı giyecek. Fenerbahçe, 17 yaşındaki Senegalli yetenek Amara Diouf ile 5 yıllık sözleşme imzaladı. Transfer döneminin ilk imzasını atan Sarı Lacivertliler, genç yeteneği kadrosuna dahil etti. Diouf, geçirdiği çapraz bağ sakatlığı sonrasında İstanbul'da ameliyat oldu. 18 yaşına bastığında resmi olarak Fenerbahçe formasını giyecek olan Diouf, kulübün gelecek vadeden yıldızlarından biri olacak. Süper Lig devi Fenerbahçe, 17 yaşındaki Senegalli Amara Diouf ile 5 yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe, transfer döneminin ilk imzasını Senegalli genç yetenek Amara Diouf ile attı. Ameliyat oldu. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, 17 yaşındaki sol kanat oyuncusu Senegalli genç yetenek Amara Diouf 5 yıllık sözleşme sağladı. Diouf, geçirdiği çapraz bağ sakatlığı nedeniyle İstanbul'da ameliyat oldu. 18 yaşını doldurunca formayı giyecek. Fenerbahçe'nin tıp ekibinin gözetiminde rehabilitasyon sürecini sürdüren oyuncu, 18 yaşını doldurduktan sonra resmen sarı lacivertli formayı giyecek.